Uçağa gidiyoruz.
Evet, gibi burası.
Hira'nın ilk uçak deneyimi. O yüzden heyecanlı.
Ama bir tane binmişti küçükken, çok küçükken ama hatırlamıyor.
Hira, heyecanlı mısın?
İnanılmaz heyecanlıyım şu anda.
<laughs>
Ben de heyecanlıyım. Uçağa biniyorum.
Bak bana böyle bir resmini gönderiyorum.
Ben de heyecanlıyım.
<laughs>
Ben de.
Ben de sizinle yolculuk yapacağım için heyecanlıyım. <laughs> Elçin beni bekle.
Yollarda bir yolculuk ama.
Elçin beni bekle.
Ben uzun zamandır uçağa binmiyorum, özlemişim.
Elçin. <laughs> Şey, takabildin mi?
Hayır.
Sen hepsinden önce taktın. Aferin sana. <laughs>
Ay ama.
Taktın mı Ecren?
Hayır, oradan değil, şuradan, şurada.
Diğer tarafa.
Nerede?
Diğer tarafına.
Şuradan.
Taktın mı?
Çarpı.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Al çantanı da.
Çarpı nerede?
Elçin.
Ben şu anda.
Ver bebeğim. Elçin oyun oynuyor. Nasıl gidiyor Elçin?
Güzel. Güzel oynuyor.
<laughs> Değil mi? Pür dikkat oynuyor. Sesini tamamen kıstık. Uçak modunda. Değil mi Elçin? Değil mi?
Hı hı.
Elçin. Kalkıyoruz.
Kalktık.
İndik mi kızlar? Nasıldı?
Güzel ya.
Yolculuk.
Uçaktan indik.
Değil mi?
Evet, çok eğlenceliydi. Ben uyudum için.
<laughs> Çok uyudun Hira. Üşüdün ama.
Vallahi ya. İnişte biraz uyudum.
Biraz üşüdün ama Hira.
Şimdi dedem bizi almaya gelecek. Şimdi köye gideceğiz.
Hadi gelin bakalım. Geliyor. Seninki?
Neyse yok, daha gelmedi de çok tedirginim çünkü içinde tabletim vardı.
Geliyor. Evet, alıyorum şimdi.
Yolları kıra kıra geliyor. Pembişim geliyor.
Şimdi
Mavi gözlüm geliyor. Geldi.
aldık. Geriye kaldı. 2 tane. Seninki de mi geliyor Hira?
O olabilir aslında. Mesela siyah var.
Geldi mi seninki? Benimki de geliyor. <laughs> Hira korktun mu? Aferin kız sana. Hop. Bak. He?
Ben senin kameramanım olayım.
<laughs>
Kameraman çok güzel olurum ben.
Hadi çek bakalım. Al sen çek biraz daha. Ben kızları çağırayım.
Kızlar. Hadi gelin. Tuba ve valizler.
Evet.
Şöyle.
Gidiyoruz.
Şimdi dedem gelecek.
Hadi gidelim. Yavuz Bey, ben sizi dışarı kadar götürebilirim.
Gidiyoruz.
Hoş geldin baba.
Canım benim. Haydi.
Hadi gidelim.
Çantanı bekliyor musun?
Yo, şimdi çıktık.
Ha, al çantanı da.
Ya açın şu kapıyı. Açın. Hadi.
Yavaş yavaş.
Oy, oy. Babaannem. Oy. Oy babaannem.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın.
Sağ olun, teşekkür ettik.
Allah'a emanet olun.
Köye geldik.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.